Merhaba arkadaşlar. Önceki dersimizde P H P MyAdmin sayfasına göz atmıştık. Bir veri tabanı oluşturmuştuk yapacağımız örnek için. Ee, veri tabanına kullanıcı diye bir tablo oluşturmuştuk ve veriler girmiştik. Yani kullanıcılar girmiştik daha doğrusu. Bu dersimizde kullanıcı girişi sayfasını yapacağız arkadaşlar. Örneği tekrar hatırlayalım isterseniz. Şuradan bir göz atalım neler yapacağımızı hızlı bir şekilde. Kullanıcı adı ve şifre kısmı olacaktı. Bu dersimizde bunu yapacağız, bu kısmı yapacağız. Ee, kullanıcı şifresini ve ismini girdikten sonra bizi kullanıcı girişi sayfasına, yani daha doğrusu not girişi sayfasına yönlendirecek e, yazdığımız kodlar. Ve e, bu sayfada işte öğrenci ismini, vizesini, finalini girdikten sonra, yani göndere bastıktan sonra harf notunu oluşturacak ve veri tabanına kaydedecek bu girdiğimiz verileri. Ee, bir de ne demiştik? Eğer e, yanlış veya eksik girerse işte giriş bilgilerinizi kontrol ediniz diye bir uyarı verecek ya da üyeliği yoksa kayıt olması için buton gelecekti. Ee, bir de kayıt ekleme diye bir sayfamız olacak. Bunları diğer dersimizde yapacağız arkadaşlar. Ama yine de gösteriyorum. Ee, işte girecek bunları. Bunları tabii diğer dersimizde yapacağımız için hızlı hızlı geçiyorum. Bu dersimizde sadece login sayfası, yani kullanıcı girişi oluşturma kısmını yapacağız. İsterseniz başlayalım hemen. Şunu kapatayım. Ee, yeni bir sayfa açalım şuradan. Bilemedim. Hı. Şimdi ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Öncelikle kullanıcı, e, kullanıcı adı ve şifre kısmı için bir tablo oluşturmamız gerekiyor. Bunun için de form açıyorum. Pardon. Form diyorum. Action'ı bir şey demiyorum. Aynı sayfada olacağı için. Metoduna post diyorum. Kapatıyorum formumu. Bir tablo açmam gerekiyor. Table dedim. Şimdi ne yapmam lazım? Satırları ve sütunları girmem için T R T D demem lazım. T R T D. Buraya kullanıcı adı diyorum. Ve T D'yi kapattıktan sonra e, metin kutusuna eklemem gerekiyor. Bunun için de bir T D açıyorum. Input type, pardon. Input type e, ne demem gerekiyor? Text demem gerekiyor metin kutusu için. Name'in olsun. Name'i de kullanıcı olsun. Kullanıcı ismini gireceği için kullanıcı dedim. Şimdi T D'yi kapatıyorum.
E, T R'yi de kapatalım ve bunu kopyalayalım şöyle. Bunu da şifre için yapacağız arkadaşlar. O yüzden direkt şurayı değiştiriyorum. Şifre için türümüz ne olacak? E, password olacak arkadaşlar. Ki şu şekilde yıldızlı yıldızlı şuradan göstereyim. Bunları zaten biliyoruz. Şu, şu şekilde göstermesi için yıldızlı şekilde password diyoruz. Password dedikten sonra name'in olsun. Name'i de şifre olsun. Şifre dedik. Şimdi ne yapmamız lazım? Ee, gönder butonu oluşturmamız gerekiyor. Bunun için tekrar bir T R açıyorum. Şuraya T R dedim. Ee, yine bir T R açmam lazım satır için. Input type diyorum. Türü ne olacak? Submit olacak. Name'in olsun. Name eşittir gönder olsun. Value'si de gönder olsun. Kapatıyorum. Ee, bir de temizlemesi için, yani yazılanları temizlemesi için reset butonu oluşturalım. Onu da görmüş olalım. Input type diyorum. Bu ne olacak? Reset olacak arkadaşlar. Reset, e, name'in olsun. Name aslında gerek yok ama neyse, temizle dedim. Value'si de yine, pardon. Value'si de yine temiz, temizle dedikten sonra e, kapatıyorum. T D'yi, pardon, T D'yi kapatıyorum. T R'yi kapatıyoruz. Şurada tablomuzu ve formumuzu da kapatalım. Düzenli dursun. Tamam, bir bakalım göz atalım nasıl durduğuna. Tamam, istediğimiz gibi oldu. Örnekteki gibi kullanıcı adı, şifre, gönder ve temizle butonları. Şimdi ne yapmamız lazım? P H P kodlarını geçmemiz lazım. Ee, geçelim. Tekrar bir göz atalım şurada yazdıklarımıza. Kullanıcı tablosundayız. Ne girmişiz? I D girmişiz. Kullanıcı ismi için kullanıcı girmişiz ve şifre girmişiz. Bunlar aklımızda bulunsun çünkü birazdan kullanacağız verileri aktarmak için. Ama öncelikle ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Bağlantıyı oluşturmam gerekiyor. Bunun için bağlantı diye bir e, değişken tanımlıyorum. Bağlantı için ne yapıyorduk? MySQL i alt tire connect diyordum. Parantez içinde e, parametrelerimizi giriyorduk. üç tane parametremiz vardı. Nelerdi bunlar? İlkine yüz yirmi yedi nokta sıfır nokta bir giriyordum.
Pardon, sıfır nokta sıfır nokta bir. Diğerine de kullanıcı adını ve şifreyi giriyoruz. Şifrem olmadığı için boş bırakıyorum. Kapattıktan sonra e, bağlantıyı yaptık ama veri tabanını da seçmemiz gerekiyor. Bunun için ne diyoruz? MySQL i alt tire select alt tire D B demem gerekiyor. Parantez içinde bağlantıyı çalıştırıyorum. Pardon. Bağlantı virgül. Ee, bizim veri tabanımızın ismi neydi? Kullanıcı girişiydi sanırım. Evet. Kullanıcı girişi. Hangi veri tabanının neyle çalışacaksam onun ismini giriyorum. Girdikten sonra kapatıyorum. Tamam, şimdi veri tabanını da seçtik arkadaşlar. Ee, şimdi ne yapmamız gerekiyor? Bu kullanıcı ve şifreye veri geliyor mu gelmiyor mu? Bunu kontrol etmem gerekiyor. Şuraya, şu metin kutusuna veri geliyor mu gelmiyor mu kontrol etmem gerekiyor arkadaşlar. Eğer mesela veri geliyorsa kullanıcı e, atıyorum Figen yazdı. Yani öğretmen mesela kendi ismini yazdı, kullanıcı ismini yazdı. Onları da bir değişkene aktaracağım birazdan. Ama ondan önce dediğim gibi isset'le kontrol etmemiz gerekiyor. Hemen yazalım. If diyoruz. Isset. Ee, ne demem gerekiyor? Parantez içinde e, bir saniye. Ha. Alt tire post deyip ilk kullanıcıyı kontrol edeceğiz. Köşeli parantezler içinde yazıyorum. Kullanıcı. Kapatıyorum tekrar. Ee, aynı şeyi şifre için de yapacağız. O yüzden direkt kopyalıyorum bunu. And pardon V dememiz gerekiyor. Şurada şifre dedim. Şifre ve kullanıcı kullanıcıya veri geliyor mu? Eğer geliyorsa if'in içine girecek. Yani bir döndürecek isset değeri. Tabi burada parantezi kapatmamışız. Ee, süslü parantezlerimizi açalım. Ee, nerede hata var? Bu birinci parantez, bu ikinci parantez. Bu da if'imizin parantezi. Tamam. Ee, süslü parantezimizi açtık arkadaşlar. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Kullanıcıya girilen, kullanıcıya ve şifreye girilen verileri başka bir değişkene aktarmam gerekiyor. Veri tabanına ekleyebilmem için. Bunun için hemen tekrar bir değişken tanımlıyorum. Kullanıcı eşittir diyorum. Ee, dolar alt tire post, yine köşeli parantez içinde kullanıcıdan gelen veriyi al diyorum. Ve pardon değişkenime aktar diyorum. Aynı şeyi şifre için de yapacağız. Şuraya da şifre diyorum hemen.
Tamam. Ee, şimdi ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Veri tabanına e, eklemem gerekiyor. Yani S Q L kodlarını girmem gerekiyor. Bunun için tekrar bir değişken oluşturuyorum. Buna da ne diyelim? S Q L diyelim. S Q L kodlarını yazacağım. Ee, ne demem gerekiyor? Select seçmek için e, hangi tablodan? Kullanıcı tablosundan neyi seçecek? Kullanıcı ve şifreyi seçecek. Şunları seçecek. O yüzden e, ne diyorum? Select kullanıcı virgül şifreyi seç. Nereden? From kullanıcı tablosundan seç diyorum. Ee, ama neye eşitle dem demem gerekiyor. Yani neye eşitleyeceğimi belirlemem gerekiyor. Bunun için de where diyorum. Where dedikten sonra kullanıcıyı kullanıcıdan gelen e, yani şurada aktardığımız değişkeni eşitle diyeceğim. Veri tabanındaki kullanıcıyı şu değişkene eşitle diyeceğim. Yani veriyi ekliyoruz burada. Ne demem lazım? Burada tek tırnak kullanmam gerekiyor arkadaşlar. E, dolar kullanıcı dedim. Tamam. Aynı şeyi şifre için de yapacağız. And şifre diyorum ve tek tırnak içinde yine şifreyi yazıyorum. Ee, şurada şu şekilde kapatmamız gerekiyor. Tırnağı unutmuşuz. Şimdi ne yapmam gerekiyor? S Q L e, sorgusu, yani yazdığım şuradaki değişkeni çalıştırmam gerekiyor. Bunun için de yine bir değişken oluşturuyorum. Bu da ne olsun? Sorgu olsun. Sorgu eşittir. E, ne demem gerekiyor? MySQL alt tire, pardon, query dememiz gerekiyor sorguyu çalıştırmak için. Connect değil. Query dedikten sonra yine bağlantıyı çalıştırıyorum. Bağlantı virgül S Q L yazmam gerekiyor. Kapattım. Şimdi arkadaşlar buradan aldığım verileri bir diziye aktarmam gerekiyor. Eğer dizi, yani diziye bir eleman gelirse de not girişi sayfasına, birazdan oluşturacağım not girişi sayfasına yönlendirmesini isteyeceğim. Bunun için e, ne diyorum? Dizi diye bir değişken tanımlıyorum bu sefer. Dizi dedim. MySQL alt tire fetch alt tire array diyoruz. Diziye aktarabilmemizi sağlayan kod bu. Neyi aktar? Sorgu değişkenini diziye aktar dedik. Bunu da kapatıyoruz. Aktardıktan sonra yine bir if açıyorum arkadaşlar. Diyorum ki eğer dizi sıfırdan farklıysa, yani diziye eleman geldiyse if'in içine girsin. Ee, kapattım sıfırdan farklıysa. Şimdi burada yönlendirme kısmını yapacağız. Yani diğer sayfaya yönlendirme kısmını. Bunun için kullandığımız komut, e, daha doğrusu etiket, header etiketi arkadaşlar. Header dedikten sonra parantez içinde e, location diyorum. Yeri belirlemek için.
Location eşittir. Nereye göndereceğim? Ee, eşittir değil de iki nokta koymamız gerekiyordu sanırım. Evet, H T M L etiketlerinde. Ee, şimdi not girişi demiştik. Yine not girişi olsun. Not girişi nokta P H P dedim. Kapattım. Tamam, göndersin. Eğer dizi sıfırdan farklı değilse ne yapsın? Else'ini de yazalım. Hani uyarı vermişti ya şurada. Eğer boş gelirse ya da yanlış gelirse, pardon nerede o? Ha, şurada giriş bilgilerinizi kontrol ediniz ve kayıt ol butonunu oluşturmuştuk. Şimdi o kısmı burada yapıyoruz. Eğer hani boş gelirse ya da yanlış olursa ne yapsın? Else diyorum, tırnak için köşeli parantezler içinde yazıyorum yine. Ne yazmam lazım? Echo diyorum. E, giriş bilgilerinizi kontrol ediniz. Eğer yanlış girerse diye. Bir de ne yapıyorduk? Kayıt ekleme butonu oluştur, e, kayıt ekleme sayfasına göndermesi için bir buton e, oluşturacaktık. Onun için de yine echo diyorum. Tırnak içinde. Bunun için hangi etiketi kullanıyorum? A href etiketini kullanıyorum arkadaşlar. Diğer sayfaya göndermesi için. Eşittir. O da kayıt ekleme olsun. Kayıt ekleme nokta P H P. Diğer dersimizde de bunları yapacağız zaten. E, butonumuzu oluşturmamız lazım. Butonu oluşturdum. Ne olsun? Orada kayıt oldu galiba. Yine burada da kayıt ol diyelim. Kayıt ol butonu kapatalım. Şuradan. Hı. Butonu kapattık. Tabii bir de A'yı da kapatmamız gerekiyor. Tamam, tırnağımızı kapatıyoruz. Şu altmış birde hata veriyor. Neden hata veriyor? Çünkü P H P kodunu kapatmamışız. O yüzden. Tamam, şu an hata vermiyor arkadaşlar. Bunu kaydedelim. Save as diyoruz. Htdocs klasörüne. Ne diyelim? Kullanıcı girişi diyelim buna. Kullanıcı girişi nokta P H P dedik. Ee, P H P olarak seçiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacaktık ya. Ee, şöyle öne geleyim. Kullanıcı ismini ve e, şifresini girdikten sonra not girişi sayfasını oluşturacaktı. Biz not girişi diye bir sayfa oluşturalım. Yani diğer dersimizde onu yapacağız aslında ama hani hata vermemesi için yeni bir pardon yeni bir sayfa oluşturalım şuradan. Not girişi diyelim ona da. Şunu yani içi boş olsun ama hani en azından yönlendirsin boş da olsa. Not girişi nokta P H P diyelim.
Kaydettim. Şimdi bakalım hemen. Localhost e, kullanıcı girişiydi. Kullanıcı girişi nokta P H P. Tamam, oluştu. Bizim veri tabanımızda ne vardı? Figen bir iki üçmüş şifremiz. Girelim. Figen bir iki üç. Gönder dedikten sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar not girişi sayfasına gönderdi. Bir de e, mesela Figen diyeyim, şifreyi ya da boş bırakalım, yanlış değildi. Gönder dedikten sonra giriş bilgilerinizi kontrol ediniz dedi ve kayıt ol butonuna bastı. Kayıt ol butonuna bastıktan sonra kayıt ekleme sayfasına gönderecek. Tabii şimdi sayfayı oluşturmadığımız için boş göndermeyecekti. Bu dersimizde e, kullanıcı giriş sayfasını oluşturduk arkadaşlar. Diğer dersimizde şuradan tekrar göz atalım. Şu not girişi sayfasını ve kayıt ekleme, yani yeni kayıt olması için oluşturacağımız sayfayı yapacağız arkadaşlar. Bu derslik bu kadardı. Bir sonraki